Neymiş efendim? Granny hard modda bitirmek imkansızmış. Bok imkansızdır kanka. Bunu söyleyen kişi daha beni tanımamıştır. Oğlum korktum lan. O maça videoyu kapatsın mı lan? Ya oynayacağım. Sesi de açayım. Sonuçta ses bu tarz oyunlarda en önemli silahınızdır arkadaşlar, unutmayın. En önemli silahınız sestir. Granny'de. Granny'de telefonunuzda sesi kapalıysa ve Granny oynarken bunu fark etmediyseniz geçmiş olsun. Oo, bunda batarya da var. Ben onu unuttum. Karpuzu bulduk, çok güzel. Bu kavunun içinde geliyor. Geliyor. Koş koş. Kavunu bulmamız iyi oldu. Kavun. Granny buraya gelemiyor. Yani ben bu oyunda hiç görmedim. Sağa ne oğlum? İbneye bak, bir de yerimi soruyor. Git kendin bul. Şimdi o aşağıya gidecek. Ben de hemen. Yok sen körsün mal. Aa, oyunun bug'ı buldum. Oğlum Granny buraya gelemiyormuş. Oğlum ben bu taktiği çok kullanırım. Ya oğlum ben bunu nasıl götüreceğim? Mecbur bunu yapacağım. Granny nereye gitti lan? Bakalım. Sen daha geleceksin. Ya oğlum hadi kalk git ya. Göte bak. Dünyanın en sağlam karpuzu. Şuna baksana oğlum. Sabahtandır aşağıya atmaya çalışıyorum. Hala kırılmadı. Yemin etmiş. Hop. Hala kırılmadı işte. Öyle bir karpuzdan bahsediyoruz oğlum. Koş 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 koş. Hadi koş koş. Aç şu çekmeceyi. Bir bok çıkmadı.
Bismillah. Siktir. Kaç. Siktir kaç. He, buraya gelemiyor. He. Ya da gelebiliyor, ben bilmiyorum. Çünkü aynen malım ben çünkü, değil mi Granny? Komiktir. Üf, oradaki çekmeceye bakamadık ya. Ya oğlum harbi zor olacak. Bura boş çıktı. Çok güzel gidiyoruz. Şu an kapının bir parçasını bile bulamadık. Çok güzel. Bunu devirmemem lazım. Hani bu oyunda bazen devirmeden de çıkabiliyoruz ya. Dur belki kod buradadır. Kod burada da değil. Arabaya bakalım. Arabadan silah anahtarını bulsak harika olacak. Silah parçası çıktı. E hadi buna da kabul et. Oğlum videonun 4. dakikası, ben hala bir şey bulamadım. Aha. Zor olacak oğlum. Beklediğimden baya baya zor olacak. Gördü mü? Yok, bu oyunda göremiyordu. Of, bu daha yürüyecek. Arkadaşlar bu oyunda Granny bazı kör noktalarının olduğunu buldum. Mesela Granny şeye gelemiyor. O yukarıya bir de daha deminki yeri. Oğlum çark bulduk lan. Aslında karpuzu acilen gelip almam lazım. Bir silah parçası daha. Ulan acaba yapsak mı lan? Harbi yapacağım. Bir de bu oyundaki silahın rengini de çok merak ediyorum. Herhalde bugün oyunu bitiremeyeceğim zor modda. Ama o Granny'nin ben neyse. Ta yapacağım. Neyse dur biraz daha yürü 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 yürü. Lan yürü. Oğlum bir anırma sesi geldi sanki. Tamam. Diğer parçanın nerede olduğunu zaten biliyoruz. Bu da ya, renkli bir şey çıkacak ortaya yani. No, Granny'deki normal silahın yanında bir garip görünecek ama. Oho, Granny daha yeni gitmiş oraya. <sighs> Ama oyunu güzel yapmışlar, hakkını veren. Keşke yeni sürüm olsaydı. Tabi buralarda dikkatli bakalım. Dur, sanki çekicinin nereden çıkacağını biliyorum. Sanki.
Yok çıkmadı. Dur hazır. Harika ses verdik. Koş koş oğlum, bir bok çıkmadı. Koş oğlum koş oğlum. Oğlum ölümüne koş oğlum. Oğlum yolun sonunda sanki sevgilin varmış gibi koş oğlum. Koş koş. Koş amına. Mumu da götür. Mum da düştü. Her şeyi düşürdük. Evi yıktık. Ama Granny hala bizi yakalayamadı ve yakalayamayacak. Çünkü onu ben delleyeceğim. Granny senin ananı delleyeceğim. Nerede o? Dur. Yani oğlum bir garip bir şey oldu lan. Ama elimde kötü görünüyor. Granny gel lan, kuşbaşı bekliyor. Kuş burnu seni bekliyor bak. Dur bir tane videoda yapmıştık, o taktiği deneyeceğim. Kapı kayboldu. Lan kapı gitti. O birazdan gelir. Granny oğlum bak ben gelsem kötü olacak. Granny. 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 Barbie. Ya neyse o ben gideyim. Vallahi oğlum işine gelince her sese geliyorsun. Bak bunu devireceğim gelecek. Deviremedim. Deviremiyorum. Gel lan. Oğlum bir şey fark ettiniz mi? Ateş tuşu yok lan. Granny beni neyse. Oğlum bir şey fark ettim. Oğlum ateş tuşu yoktu. Artık silah etkilemedi. Oğlum ben boşuna mı aldım o zaman silah? Aga karpuzu almam lazım. Granny komik değil. Ölümüne koş. Sesi de verdik, harika. Mük. Buraya gelemiyordu. Geliyormuş. Bari köpek kulübesinde saklanalım. Ya girsin göttene. Oğlum ben o silahla seni öldüreceğim oğlum. Oğlum ben o silahla seni öldürmeyi bilirim ki. Ya oğlum buraya geliyor ya. Beyniniz.
Buraya çark lazım. Ya sanki bu aradan alma bug'ı var mıydı ya? Geç bu yeni sürümde vardı. Uf, oğlum bu oyunu oynayınca fark ettim de oğlum Granny bayağı değişmiş. Gitti mi? Amına koy. Ya sik sik işler yapma ya, git işte. Hayvana bak. İnşallah gitti. Oğlum kapatsana ama. Şimdi bir de bakıyor. Düşsenize geri geliyor. Ya gelme gelme oğlum. Oğlum sen benim inadıma mı yapıyorsun? Baga girdi. Ne yapacağız? Ya karpuzu at gitsin. İnşallah düzeldi. Çok dikkatli olmam lazım. Bu sefer gerçekten gitti. Öyle bir yere kapan bırakmış ki. Aga ışık hızında almam lazım. Tamam. Sadece bir şey bulduk, o da bu. Mavi anahtarı bu oyunda gerçek Granny artık eskisi kadar göremiyorum. Çünkü zaten oğlum oyun bağlanan oyun da çok karşıma çıkmıyor. Ama görünüş olarak da oyunun en adam, en baba piro anahtarı kendisi. Granny geleceksin oğlum sen. Evet biliyorum mermim yok ama olacak. Gel gel. Lan oğlum işlemedi. Aga oyun bozuk. Oyun bozuk.
Ya oğlum arkadaşlar hep diyor şarkı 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 şarkı. Oğlum sokacağım şarkı. Şarkı şarkı. Hadi lan son bir gösteri. Şaşkın sana ne dedim al size şarkı. İlk ses de verdik. Bu aradan atlama. Ya oğlum nasıl yok? Bari şunu. Bak. Hop gelemiyor mu? Çok üzüldüm. Oğlum bu kapı nasıl kilitli? Ulan it. Bu kapıyı niye kilitledin? Göt. At. Ya oğlum şaka yaptık ya sen de. Hayvana bak. E bak oldu bu şimdi. Şuna alsana, o kan rengini bile kötü yapmışlar. Oğlum siyah yapmışlar. Lan oğlum yatakta. Oha. Oğlum Granny bizi o kar mı vurdun lan? Hayvana bak. Bir bok çıkmadı. Neyse geri döne ya da yok dönmeyelim. Uf, oğlum oyun çok zor. Kafa atacağım yine şu duvara. Oğlum lütfen videoyu izleyin. Yani Granny'nin logosu böyleydi. Fotoğraflardan hatun. Aga ben şu kapının kilit. Sana ne oğlum? İbneye bak, bir de yerimi soruyor. Git kendin bul. Hayvana bak. Ne oldu lan? Kaldın mı? Ay, hiç üzülme tamam mı? Tamam mı? Öyle kal. Şu kapıyı da açıyorsun sana zahmet. Tamam bak. Oha Granny. Oğlum duvarın arkasından vurdu ibne. Göte bak. E bak oldu mu şimdi? Biz böyle mi yapıyorduk Granny? Ya oğlum bu sahneyi 100 kere gördüm. Şimdi bizi yiyecek. Neyse bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.